Herkese günaydın. Bursa ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında benim ilk atım 2 numaralı Balık Kız, 5 numaralı Hindi Kuş ve 8 numaralı Muhlisan. Birlikte değerlendirelim bu üç ismi. Altının ikinci ayağında küçük kuponlar 11 Kübit ve 9 Kinesis'i birlikte değerlendirsin. Yeriniz varsa 5 numaralı Scraper Girl, 2 Let's Crops Loud, 13 Narayama ve 7 numaralı Yumurkat yazabilirsiniz. Altının 3. ayağında benim sıralamam 7 Telserancan, 3 Gerçekçioğlu, 10 Dumanoğlu, 12 Rus Damat ve 4 numaralı Korkmaz Efe. Bütçeniz doğrultusunda sıralamayı değerlendirirsiniz. Altının 4. ayağında 1 numaralı Master Klasman benim bankom. Altının 5. ayağında 7 numaralı Alasen, 6 Sarartay ve 5 numaralı Nesip benim sıralamam. Altının son ayağında son yarışında da önerdiğim 3 numaralı Havzalı'dan yine iyi bir yarış bekliyorum. Alternatif tek olarak öneriyorum. 4 numaralı Al Yadigar ve Ekürü destekli 8 Buz Pınarı çok ciddi rakip olacaklar. Hepinize bol şanslar.